Yani üç tane transfer yapın, şunu kovun, bunu getirin. Ya arkadaş sen Şaras'tan iyi mi biliyorsun? Ha geç sen yönet o zaman derler hani sokaktaki adam öyle der değil mi? Sen üç tane transfer yapsan ilk maçta takıma sisteme uyma paketiyle beraber mi gelecek bu oyuncular? Yani akıl var, mantık var. Sen eldekileri daha uydurmaya çalışıyorsun. Yeni transfer yap. Onlar gelince zaten hemen takıma oturacak, hop seni şampiyon yapacak, öyle mi? Ya bakın bu tipler geçen sene de aynısını yaptılar. Da Aralık ayında biz üst üste yedi sekiz maç kaybettik. Şarası gönderiyorlardı. Guduric'e sövüyorlardı. dört kupa kazanınca da Sarıs'ın önünde kabardılar. Onun önüne geçmeye çalıştılar sosyal medyada. Şimdi Guduric'i niye tutmadınız diye sövüyorlar ya. Şaka gibi insanlar, yemin ederim. Hani bu tiplerin peşine takılırsanız hiçbir zaman basketbolu ve dinamiklerini öğrenemeyeceksiniz genç kardeşlerim. Ben çok onu üzülüyorum, yemin ederim. Son söyleyeceğimiz şey, bizim Şaras'ımız var ve sadece bir tane Fenerbahçe var. Bunu da unutmayalım lütfen.